Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'de bir sütundaki boş hücre sayısını bulmak için eğer say formülünün kullanımını göstermek istiyorum arkadaşlar. İngilizce sürümlerde COUNTIF. Bakınız boşluklar var. Kaç boşluk var acaba bu alanda diye merak ettiğimizde eğer sayı yazıyoruz. Burada bir veri alanını veriyoruz. Tabii boşluklar var. Benim tuşla seçmemi engelledi ama hallettik. Şimdi koşulumuzu yazacağız. Biliyorsunuz çift tırnak içinde yazılıyor. Büyüktür, eşittir şu diye bilmem ne diye ama burada boşluğa eşittir olduğu için işte bu birleştirme karakterimiz ve boşluğu ifade etmek için iki tane şeyi çift tırnağı arkadaşlar peş peşe basarak yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 7 hücrenin boş olduğunu bulduk.